Nehir. Kimse görmemiştir eminim böyle bir delilik. Bu nasıl bir deliliktir ki bir dağın ta orta göbeğinden fırlayıp çıkmış, coştukça coşuyor. Görenler şaşkın. Bu nasıl bir nehir? Sanki gelinlik kız. Mahcup, utangaç, renk dersen pembeleşmiş, teni öpülmeye hazır, dilinde uzun hava avazında. Ah bir varabilse hedefine, kavuşabilse denizine. Bu delilik başka, bambaşka bir delilik. Coşkun sularda köpüklerle dans ediyor, yorulmuş bir gezgin edasında. Dilinde türkü kısılmış, elbisesi ateşten gömlek. Ah bir varabilse hedefine, kavuşabilse denizine. Recep Çakal.